Nasıl saklanır onun videosunu çekeceğim. Size çok pratik bir yöntem göstereceğim. Bu şekilde kabağınızı bir yıldan fazla buzlukta, difrizde saklayabilirsiniz. Hemen videoma geçiyorum. Şöyle kabaklarımı yıkadım öncesinde. Hemen şöyle başlıklarını kesiyorum. Şöyle alabele biçimde soyacağım. Boşluk bırakarak. Tamamen almayacağız. Bu kabak saklanmasının farklı yöntemleri var tabii ki, illa görmüşsünüzdür. Ama benim göstereceğim teknikte kabaklarınız lezzetini asla kaybetmeyecek. Çiğ şekilde buzdolabına, difrizde koyanlar, saklayanlar da var. Ama o şekilde gerçek tadı alamazsınız. Benim göstereceğim teknikle hani bunu 6 ay sonra da yapsanız, 6 ay sonra da çıkarıp yemek isteseniz aynı lezzeti alacaksınız. Alabele kestim. Şöyle çevirdim. Ne çok büyük ne çok küçük. Şu şekilde kabaklarımı doğruyorum. Onun ardından size nasıl saklayacağımızı göstereceğim. Diğer kabağımı da hızlı bir şekilde doğruyorum. Kabağı mevsiminde ucuzken bu mevsimlerde özellikle alırsanız kışın ekonomik olarak çok rahat edersiniz bu konuda. Nasıl lezzetini koruduğunu kullandığınızda anlayacaksınız. Şöyle hızlı bir şekilde birer uçlarında kesiyorum. Kaygan tabii kabak kayıyor elimde. Şu şekilde doğramaya devam ediyorum. Kabaklarımın hepsini 4 tane kabak doğradım ben. Şu şekilde, şu büyüklükte doğradım arkadaşlar. Kızartma tavamı yağını kızdırdım şu şekilde. Kontrollü bir şekilde kabağımı içine koyacağım. Şöyle birkaç seferde buranın hepsini kızartacağım. Şu şekilde koydum arkadaşlar. Evet. Kabağımızı kızartıyorum. Tuzlamasını da birazdan göstereceğim size. Daha sonra bu kızarttıktan sonra nasıl saklayacağız, dolapta nasıl muhafaza edeceğiz onu anlatacağım. Biraz kızartmaya devam ediyorum. Ara ara kontrol edeceğim şöyle. Kabaklarımın bir yüzü pişti. Şöyle karıştırıyorum. Diğer yüzlerini çeviriyorum.
Pişmeyen yüzlerini alacağım. Tahmini bir 8-10 dakika pişti bu şekilde. Şimdi diğer yüzü çevirdikten sonra koyduğum miktarı gördünüz. Yaklaşık 2 tane kabak var. Şöyle bir ölçek tuz atıyorum. Hafif bir tuzumu karıştırıyorum. Bunu bu şekilde buzdolabından çıkarttığınızda arkadaşlar kışın kahvaltıda kullanabilirsiniz. Bir dereotlu, maydanozlu yoğurtlu sos yapıp kahvaltıda kullanabilirsiniz. Bütün yemeklerinizin içerisinde kullanabilirsiniz. Her şeye çok yakışacaktır. Diğer yüzü kızartmaya devam ediyorum. Kızardı. Şu şekilde iyice yağını süzdürüyorum süzgeçle. Sonra şurada peçeteli kağıt hazırladım. Onun üzerine aktaracağım. Şöyle. Şimdi diğer partiyi kızartmaya başlayacağım. Evet, diğer kalan kabaklarımı da kızarttım biraz önce arkadaşlar. Peçeteli kağıdı aldım yine. Böyle dinlenmeye bırakıyorum. Üzerine yine bir peçeteli kağıt bırakıyorum. Bunu kapatmamın sebebi hem peçeteler yağını çeksin hem kabaklarım biraz soğusun. Yani aklınızda bulunsun. Sıcak yiyecekleri hiçbir zaman dolabınıza aniden koymayın. Cihazlarınıza zarar verir. Buna da dikkat edin. Yağını süzdükten sonra biraz da soğuduktan sonra poşetlemesini ve buzluğa, difrize nasıl konması gerektiğini göstereceğim size. Şimdi bunu bir yarım saat beklemeye alıyorum. Evet arkadaşlar, kabaklarımızı yağını çekmesi için dinlendirdik. Şöyle peçetesini açıyorum. Peçetesini aldım. Şimdi normal kilitli torba da kullanabilirsiniz. Buzdolabı poşet de kullanabilirsiniz. Şu şekilde içinden alıyorum. Direkt poşetimin içine dolduracağım. Hepsini dolduruyorum. Şu şekilde. Peçetesine dikkat edin. Kabaklarımın hepsini buzdolabı poşetine doldurdum arkadaşlar. Şöyle yassı bir şekle getirdim. Şöyle ağzını şöyle hafif büzüyorum. Paket lastiği aldım bir tane. Şu şekilde paket lastiğini geçiriyorum. Birkaç kat yapacağım şöyle sıkıca dursun. Diğer malzemelerin içine yağ akmasın.
Ağzını kapattım. Evet arkadaşlar. Bu şekilde hazır. Buzdolabına bu şekilde koyup dondurabilirsiniz. İstediğiniz zaman kışın kaç ay durursa dursun açıp anında kullanabilirsiniz. Buzlu bir şekilde yağın içine atıp kullanabilirsiniz. Çözülmesini beklemeyin. Umarım sizler için öğretici bir video olmuştur. Tarifimi beğendiyseniz, saklama şeklini beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Afiyet olsun diyorum.